Arkadaşlar arımız oğula gidiyor. Biz de ağaçlarda oğul almak için uğraşmaktansa memeli çıtaları alıp cirolarımıza bu şekilde görüldüğü gibi bir çıta full yavrulu arı alıp bir çıtada çırpıyoruz. Arıların çoğu buraya eski kovana geri döneceği için bu arılarımızı zayıflatmıyoruz. Şu anda birer çıtayla bu arılarımızı böldük. Bu arılarımız da bu her an ana çıkabilir. Şu anda bir arıdan 1, 2, 3, 4 tane arı yapmış bulunmaktayız. Yine devam ediyoruz. Burada ananın olup olmadığına bakıyoruz. Arımıza azar azar daha çırpıyoruz. Bunu açıyorsun. Arılarımızı iyice güçlendiriyoruz. Şu anda arılarımızın videoyu gösterebilirsin. İyi mevcut arıyla anaları seçtirip kabul ettireceğiz. Bunlarla seneye yolumuza devam edeceğiz. Bu arımızı kapatıyoruz. Oğulla uğraşmıyoruz. Suni oğul almış oluyoruz. Bu arımızı kapatıyoruz. Bu arılardan kafeslere almış olduğumuz anaları şöyle göstereyim. Görüyorsunuz ana arıyı. Buraya bırakıyoruz. Bunlara birer çıta veriyoruz. Bana burasını kapat. Onu da buraya veriyoruz. Gerçi bunda kendi meme var. Bunlara birer çıta veriyoruz hemen.
Gördüğünüz gibi birer de çıta veriyoruz. Arımızı kapatıyoruz. Arılarımızı yeni yerine alıyoruz. Arılarımızın mevcutunu görüyorsunuz. Gayet mevcutlu. Buna birer çıta daha veriyoruz. Arılarımızı üçer çıta yaptık. Arılarımızın mevcutunu görüyorsunuz. Gayet güzel. Bunların üzerine bez örtüyoruz. Bu anayı da buraya veriyoruz. Arılarımızı yeni yerlerine alıyoruz. Şu anda bir arımızdan 4 tane arı elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde o ağaçlardan oğul olmak için uğraşmıyoruz. Kovanımızı kapatıyoruz. İşlemimiz tamam şu anda.
Kalanlarımız da gördüğünüz gibi gayet güçlü. 5-6 çıta arı. Şu anda gördüğünüz gibi sistem bu. Çok basit bir sistem. Arı çoğaltmak için. Bu arımızın da ırkını biliyoruz. Balcı arı. Ana yaşlı olduğu için oğula gitti. Biz o oğlu bu şekilde halletmiş oluyoruz. Bu arımıza, arı kutumuza, ana arı kutumuza anayı koyduk. Fakat ağzını kapatmayı unuttuk. Ana buradan çıkıp gitti. Sıkıntı yok çünkü elimizde yeterli miktarda ana var şu anda. Bölgemizde yakın yerde ana ihtiyacı olan varsa ana memelerinden ana verebiliriz ücretsiz olarak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Telefon numaram 0536 230 39 55 Çankırı Çerkeş Hacılar Köyü. Sağlıklı mutlu günler diliyorum. Hayırlı günler.